Kutlu Akpınar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yeni bir içerik, yeni bir video ile karşınızdayım. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nde ilk maçı 4-1 kaybetmişti. İkinci maçta AZ Alkmaar'ı iç sahada konuk etti. 2-2'lik beraberlik ve Avrupa Ligi'ne, Avrupa serüvenine, Avrupa hayaline veda ediyor. Önünde iki hedef var. Süper Lig şampiyonluğu ve Türkiye Kupası'nda finale yürümek. Galatasaray'daki son gelişmeler, AZ Alkmaar maçı, takımla ilgili enteresan istatistikler ve bunun dışında Fenerbahçe derbisi öncesi, camiadaki takımdaki son durum, sakat futbolcuların geri dönüş süresi, Okan Hoca'nın planları, şöyle kısaca gündemle ilgili hepsini toparlayalım istedim. Yine bölüm bölüm gideceğiz. İlk bölümde AZ Alkmaar karşısında oynanan futbol, Galatasaray'ın Avrupa hayaline vedası, bunun sebepleri ve olabilecek sonuçlar nelerdi? Şöyle kısaca bahsetmek istiyorum. Galatasaray'da oyun olarak, yani takımda oyunda bir düşüş var. Bireysel olarak oyuncuların fiziksel kalitesinde düşüş var. Bu zaten sosyal medyada çok fazlasıyla konuşuluyor ama ben farklı bir pencereden bakmak istiyorum. Galatasaray iki özellikten bahsedeceğim. Bir, sistem takımlarına karşı kaybediyor. Bu zaten uzun süredir en fazla herhalde herkesin detaylıca anlattığı konu. Nedir? Örnekleriyle beraber. Hatta kazanmanıza rağmen sistem karşısında belirgin bir futbol oynayamadığınız maçlar da var. İşte Molde Galatasaray hemen Avrupa serüvenini hatırlarsak kazandığı ama tur geçerken zorlandığı rakipler. Kopenhag. Bunun dışında Sparta Prag geçen sezon. Young Boys'u bunlara dahil etmiyorum çünkü Young Boys Galatasaray açısından çok kötü bir sınavdı. Birçok sebepten bahsedebilirsiniz ama bu sebeplerin hiçbiri Young Boys karşısında Galatasaray'ın kaybetmesi için bir bahane değil. Onu bu kategori dışında bırakıyorum. Young Boys'u bir sistem olarak değerlendirmiyorum çünkü Şampiyonlar Ligi'ne kaldıktan sonraki durumu da ortada. O Galatasaray'ın bu 2 hatta 3 sezonluk oynanan oyun açısından bence en kötü örneğiydi. Ama bunun dışında yine hangi takımlardan bahsedebiliriz? Yine bu sezon oynanan RFS'yi de buraya dahil etmeyeceğim ama işte zorlandığınız maçlar nedir bunlar? AZ Alkmaar maçı, Malmö maçı, Ajax maçı. Yani Galatasaray karşısında isim olarak çok kaliteli değil ama belli bir taktik disipline sahip, belli bir fiziksel kaliteye sahip ve konsantrasyonu üst seviye, ne oynayacağı belli, yaratıcılıktan çok az önce söylediğim sistemin ön plana çıktığı takımlara karşı gerçekten hem skor bulmakta hem oyun üstünlüğünü ele geçirmekte zorlanıyor. Bunun dışında bence konsantrasyon anlamında da problem yaşıyor Galatasaray. Çok enteresan. Mesela RFS takımına karşı 2-0 öne geçip skoru veriyorsanız bu bir konsantrasyon kaybıdır. Bu ne saha, ne zemin, ne tribün hiçbiri birer sebep olarak gösterilemez. Bunun dışında Dinamo Kiev maçı. Avrupa Ligi'nde en az gol atan takımda o dönem sanırım. Dinamo Kiev'e karşı bu kadar üstün bir skor ve oyun elde etmenize rağmen, ki oyunda da yine problemler vardı, ama bireysel hatalar sebebiyle, tercihler sebebiyle kaybedilen puan ve Galatasaray AZ Alkmaar'la karşı karşıya geldi. Aslında Galatasaray'ın Avrupa serüveninde AZ Alkmaar'la oynayacağı maç tamamen ne RFS, ne onun dışında oynanan Malmö mücadelesi, yani ne de Ajax karşılaşması, tamamıyla Dinamo Kiev karşısında Galatasaray'ın 3-3 berabere kalmasıydı.
Ama bu sistem dışında bir diğer konu ne? Galatasaray geçen sezonda maçlar kaybetti. Kim bunlar? Örnek verelim. Bayern Münih maçı. Her iki karşılaşmada da sahada iyi oynamasına rağmen mağlubiyetle ayrılan taraf olmuştu. Hatta Avrupa basınında büyük yankı uyandırdı. Okan Hoca'da, Okan Hoca'nın oynattığı oyunda, bireysel performanslarda, takım oyunu da. Ama şu var. Orada kaybeden Galatasaray'la AZ Alkmaar karşısında ve Ajax karşısında kaybeden Galatasaray aynı Galatasaray değil. Neden değil? Konsantrasyon konusuna da bahsedeceğim ama hazır konusu gelmişken bunu biraz daha detaylandırmak istiyorum. Galatasaray oralarda skoru kaybediyordu ama oyunu kazanıyordu. Galatasaray hem Ajax maçında hem de iki AZ Alkmaar karşısında hem skoru hem oyunu kaybetti. Bence Fenerbahçe maçı öncesi taraftarı en fazla tedirgin eden bu. Yani Galatasaray Bayern Münih'i kaybetmesine rağmen hem ligi domine edeceğini net şekilde göstermişti. Manchester United karşısında çok iyi oynadı. İyi skorlar aldı ama ona rağmen net mesajlar verdi. Sparta Prag karşısı kötü bir futboldu ama yine de Galatasaray belli bölümlerde, oyunun belli dakikalarında dahi oyunu kazanan tarafta skor alamasa da. Ama az önce söylediğim gibi hem AZ Alkmaar hem de Ajax maçları Galatasaray için bence taraftarın özellikle sosyal medyada veya tribünde bu kadar tedirgin olmasının, bu kadar panik yapmasının, bu kadar o kara bulutlar dediğimiz hani moralinin düşmesinin sebebi Galatasaray'ın oyun olarak 3 sezonluk periyotta ilk defa bu kadar kötü bir performans sergilemesi. Bireysel olarak da, oyun olarak da, takım olarak da. O yüzden bu konu bence Galatasaray'da çözülmesi gereken bir problem. Galatasaray kötü bir Avrupa serüveni gerçekleştirdi. Kura çekildiği anda Avrupa Ligi'nde ilk 8'e kalması garanti gibi gösterilen, oranlama yapıldığında ilk 3 sırada gibi gösterilen Galatasaray böyle bir kuradan AZ Alkmaar'la karşı karşıya gelecek eleme turu playoff'una kaldı. Orada da iki maçta da çok kötü bir oyunla kaybetti. Geçelim AZ Alkmaar maçına. AZ Alkmaar maçı listeye dahil edilemeyenler. Bunların hepsini söyleyebilirsiniz ama en önemlisi şu. Galatasaray tarihinin en yüksek bonservis bedeli ödenmiş kadrosu şu an Okan Hoca'nın elinde. Hani baktığımız zaman bir sıralama yaparsak ya da ilk üçte diyelim. Buna rağmen elde edilen sonuç ve elde edilen sonuçtan da bağımsız oyun çok büyük bir hayal kırıklığıydı. İkinci bölüme geçelim. İkinci bölümde biraz daha Galatasaray'ın oyunu hangi tarihten itibaren düşmeye başladı? Bundan bahsedeceğim demiştim. Ben Galatasaray'ın oyununu Icardi'li Galatasaray, Icardi'siz Galatasaray diye ayırıyorum birbirinden. Galatasaray'ın üçlü dörtlü sistem oynadığı, zaman zaman iyi oynadığı, zaman zaman kötü oynadı ki kötü oynadığı dönem daha fazla maçları hatırlamakta fayda var. Ama Galatasaray'ın üçlü sistemle çıktığı hem oyunu, oyun dışında da yani rakibine üstünlük kurduğu ve skoru, sonucu istediği şekilde 3 puanla tamamladığı tek karşılaşma var. O da Tottenham maçı. Onun dışında Galatasaray'ın üçlü oynadığı maçlar, dörtlü oynadığı maçlar birçoğunda istenen verim alınamadı. O yüzden ben Galatasaray'ın oyununu Icardi'li ve Icardi'siz diye ayırıyorum. Icardi Galatasaray için sadece saha içinde bir golcü değil. Aurası, saha içine saha dışına etkisi, bunun dışında konsantrasyonu, oyun içi liderliği, camiaya yaptığı liderlik hepsi çok önemli. Yani Galatasaray için olmazsa olmaz parçalardan bir tanesi. O yüzden Galatasaray Icardi sakatlandıktan sonra psikolojik olarak da bir düşüşe girdi, mental olarak da bir düşüşe girdi. Icardi Kasım ayında sakatlandı. Kasım ayından sonra Galatasaray'ın oynadığı maçların birçoğuna bakın.
Birçoğunda Galatasaray rakibine karşı çok büyük bir dominasyon kuramıyor. O rakip ceza sahasına girişler, işte Osimhen'in performansı ki müthiş oynuyor. Müthiş bir çaba gösteriyor Osimhen. O yüzden bu problem net şekilde görülüyor. Bunun dışında enteresan iki durum daha var. Galatasaray'da sakatlıklardan dönüş pek istenen seviyede performans olarak sahaya yansımıyor. Sara Galatasaray'ın en iyi transferlerinden biri kuşkusuz. Çok büyük katkı sağladı. Torreira ile uyumu çok önemli. Galatasaray'ın yıllardır aradığı o ceza sahasına giriş yapan, şut çekebilen, duran top kullanabilen, kaliteli bir pasör dediğimiz oyuncu eksikliğini tamamladı ama Sara sakatlıktan dönüşte de istenen seviyeye ulaşamadı. Kaan Ayhan sakatlıktan sonra istenen seviyeye ulaşamadı. Hatta nedense çok fazlasıyla eleştirilmeye başlandı. O yüzden Galatasaray'da Icardi sonrası Sara ve Kaan'ın da sakatlanması, çünkü Okan Hoca'nın geniş kadroları olsa da birçok oyuncudan faydalansa da elinde net 11 oyuncusu olurdu. Bunlarda yaşanan eksiklikler bence oyuna da net şekilde yansıdı. Okan Hoca da bu problemlere çözüm bulmakta fazlasıyla zorlandı. Böyle düşünüyorum. O yüzden sakatlıklardan dönüş Galatasaray'ın bu süreçte istenen seviyeye ulaşmasını engelledi. Bunun dışında şuna da değineyim. Galatasaray'da dörtlü üçlü sistem. Galatasaray'ın sezon başından beri yaşadığı en büyük problem Lecce maçıydı sanırım. O maçın ardından Okan Hoca'nın açıklaması vardı. Yanlış hatırlamıyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa çok fazla bireysel hata. Hatta oyuncularla yaptığı toplantıda çıkarken kaptırılan toplar sebebiyle geride yerleşim anlamında problem yaşıyordu Galatasaray. Oyun içinde üçlüye ve dörtlüye dönüş. Ben bunu üçlü veya dörtlü olarak ayırmıyorum. Galatasaray rakibi karşılarken yerleşimde bazı problemler yaşıyor. Bunu birçok maçla örneklendirebilirim. Trabzonspor maçının ikinci yarısı. Kenar toplardan, kenar ortalardan gelen goller. Bunun dışında Eyüpspor maçı yine savunma arkasına, özellikle Galatasaray'ın sol kanadı arkasına yapılan koşular. AZ Alkmaar mücadelesi yine Galatasaray'da Yunus ve Barış'ın o kanat beklediğimiz oynadığı maçlarda savunma arkasına yapılan koşular. AZ Alkmaar maçında Barış Alper Yılmaz'ın ceza sahası içinde yaptığı savunmadaki bireysel hatası. Yani Galatasaray rakibi karşılarken yaptığı yerleşim hatalarından dolayı çok fazla gol yiyor. Bunun dışında bireysel hatalar Galatasaray'da 2 yıldır olmadığı kadar artmış sayıda, artmış seviyede. İkinci maçtaki 2-2'lik skor kimseyi yanıltmamalı. Galatasaray Günay sayesinde 2-2'lik bir beraberlikle sahadan ayrıldı. Bunu bence göz ardı etmek doğru olmaz. Geçelim üçüncü konuya. Üçüncü konu tabii ki Fenerbahçe maçı öncesi takımdaki son durum. AZ Alkmaar maçında hem oyun hem bunun dışında turun kaybedilmesi hem camiada hem oyuncu grubunda hem teknik heyette büyük hayal kırıklığı yarattı. Galatasaray'ın önünde tek hedef, iki hedef var. Bunlardan birincisi lig şampiyonluğu. Evet, ligde şu anda Galatasaray 6 puan önde rakibinin. Büyük bir avantaja sahip. Ancak geçtiğimiz yıllardan da örnekler var. Galatasaray şu an oyun olarak düştüğü için derbinin favorisi mi derseniz benim o konuda artık soru işaretlerim var. Bunu net şekilde ifade etmem gerekiyor. Ligin ilk yarısında Fenerbahçe karşısında sahaya çıkan, o dönemde Icardi yoktu biliyorsunuz ama Galatasaray'ın oyunuyla Pazartesi günü Fenerbahçe ile karşı karşıya gelecek Galatasaray'ın oyunu ve özgüveni açısından bence çok net belirgin problemler var. O yüzden ben Galatasaray burada çok net favori diyemiyorum. Burada oyuncuların konsantrasyonu belirleyecek. Bakın böyle derbiler için taktik planlar, çalışmalar bunlar da önemlidir ama en önemlisi oyuncuların konsantrasyonudur. Elimizdeki net veri nedir? Geçtiğimiz yıl iç sahada oynanacak derbi öncesi çektiğim videoda bazı detaylardan bahsetmiştim. Hatta bu sezon başı Süper Kupa maçı öncesi Galatasaray'da geçen yılki Fenerbahçe maçına benzer bir nasıl olsa kazanırız düşüncesi var demiştim ve sahadan hezimetle ayrıldı Galatasaray. İşte burada Galatasaray'da hem Okan Hoca'nın hem yedek kulübesinin hem de sahadaki oyuncuların konsantrasyonu durumu biraz daha belirleyecek. 6 puan önde olabilirsiniz ama oyun olarak çok iyi işaret vermiyor. Galatasaray için bir kırılma maçı. Galatasaray'ın bundan sonraki süreçte oynayacağı maçları dahi etkileyecek bir mücadeleye çıkıyor. Direkt şampiyonluktaki rakibinizle oynayacaksınız. İç sahada oynamanız size %2, %3, eskiden %51, %49 verdik böyle durumlarda. Ama ben %50, %50 der misiniz? Onda bile soru işaretine sahibim. Tedirgin eden durumlar var. Çok fazla bireysel hata, çıkarken yapılan top kayıpları, oyuncu performanslarındaki düşüş, yan toplarda Galatasaray'ın bu sezon ve savunma arkasına yapılan koşularda verdiği pozisyonlar. Yani bunlar bu derbi öncesi çözülmesi gereken problemler olarak görünüyor. Ve bunun dışında tabii ki hani olumsuz yönlerden bahsettik. Olumlu yönler neler? Okan Hoca'nın bu AZ Alkmaar maçı sonrası derbiyle ilgili bir demeci vardı hatırlarsınız. O demeç neydi? Bu karşılaşmayı bekleyen oyuncular var demişti. Yani diri isteyen ve bekleyen oyuncular olduğunu söylemişti derbiye. Kim bu isimler? Hemen bunu paylaşayım sizlerle. Bu derbide net şekilde oynamak isteyen hani birinci sıraya yazacağımız oyuncu Yunus. Okan Hoca'nın maç sonu işaret ettiği oyunculardan bir tanesi Yunus Akgün. Yunus Galatasaray'ın bu sezon kurtarıcılarından biri oldu. Bunu söylemek gerekiyor. Sezon başı planlamasında önemli bir oyuncuydu ama bu kadar yüksek bir performans kimse beklemiyordu. Yunus o yüzden bu derbiyi özel olarak bekliyor. Ama gün gün takip edilecek. Kadroda olur mu derseniz kadroda olma ihtimali yüksek. Yunus oynamak istiyor. Bakın bu çok önemli. Bir, Okan Hoca'nın kastettiği, tekrar ediyorum, diri isteyen ve bekleyen oyunculardan kastı birinci sıra Yunus Akgün. Bu derbide net olarak oynamak istiyor. Bunu sizlerle paylaşayım. Ancak durumu maç saatine kadar, maç gününe kadar takip edilecek. Yunus Akgün'ün ben geniş kadroda olmasını bekliyorum. Ama oynayabilecek durum olursa da Okan Hoca'nın 45 dakika dahi olsa Yunus'a şans vereceğini söyleyeyim. Çünkü bu kadar oynamak isteyen bir oyuncu var. Bir ikincisi Mario Lemina. Galatasaray camiasının, Galatasaray taraftarının bu takıma bakış açısının farkında. O yüzden Galatasaray'da tabii ki birçok oyuncu bu maçı bekliyor. Bunlardan bir tanesini de hatta bir ismini de vereyim. Osimhen. İlk derbiye damga vuran oyunculardan bir tanesiydi. Galatasaray'ın Icardi'nin yokluğunda ona çok fazla yine ihtiyacı var. Morata yok bildiğiniz gibi derbide. O yüzden Galatasaray'da bu listeye birçok oyuncuyu dahil edebiliriz. Ama bir sıralama yapacak olursak birinci sıra Yunus Akgün. Bunu net şekilde söyleyeyim. Devamında Lemina ve Osimhen Galatasaray'da derbiye ekstra oynamak isteyen, sahada olmak isteyen oyuncular. Zaten Okan Hoca'nın derbiyle beraber artık dörtlü sisteme geçeceğini söyleyebilirim ki zaman zaman yine üçlüyü göreceğiz ama bundan da bahsedeyim ama net şekilde dörtlü.
Bu videoda aslında Fenerbahçe maçı öncesi Galatasaray'daki son durum, oyundaki düşüş, AZ Alkmaar maçı ve bundan sonraki süreç şöyle kısa bir değerlendirme yaptık. Maçtan bir gün önce yine takımdaki son gelişmeler, beklediğim muhtemel 11 ve planlardan da bahsedeceğim ama videoyu kapatmadan önce klasik hatırlatmayı yapalım. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kutlu Akpınar YouTube kanalına abone olun. Galatasaray'dan haberiniz olsun.